Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu akşam rasyonel sayılarla ilgili problem çözümleri yapacağız. İlk sorumuzla başlayalım. Mesut Bey maaşının 1 bölü 6'sını ev kirasına, 1 bölü 4'ünü otomobil taksidine ödemektedir. Mesut Bey'in bu ödemeleri yaptıktan sonra geriye 1400 lirası kaldığına göre maaşı kaç liradır? Şimdi bu tür sorularda en baştan itibaren çözerek başlıyoruz. Öncelikle maaşının 1 bölü 6'sını ve 1 bölü 4'ünü harcamış. O halde ne kadarını harcamış onu bulalım. 1 bölü 6 ile 1 bölü 4'ü topluyoruz. Rasyonel sayılarda toplama işlemi yaparken paydaları eşitleyeceğiz. Bunu yaparken en küçük ortak katta eşitliyoruz. Yani 6 ile 4'ü 12'de eşitleyeceğiz. Bunun için 6'yı 2 ile 4'ü de 3 ile çarpacağız. Çarparken hem payı hem paydayı çarpıyoruz. 2 ile 1'i çarptık. 2, 2 ile 6'yı çarptık. 12. 3 ile 1'i çarptık. 3, 3 ile 4'ü çarptık. 12. Paydalar eşit olduğu için artık payları toplayabiliriz. 2 artı 3, 5, paydamız da 12. Demek ki maaşının 12'de 5'ini harcamış. Peki maaşımız 12 parçaysa bunun 5 parçasını harcamışsak geriye kaç parçamız kalır? O halde şu şekilde yapabiliriz. 12'den 5'i çıkarıp geriye kalan parça sayısını bulabiliriz. Demek ki geriye 7 parçamız kalmış. 7 parçası 1400 liraymış. O zaman 1400'ü 7'ye bölüp bir parçayı bulacağız. 1400'ü 7'ye böldüğümüzde demek ki bir parçamız 200 TL. Maaşının tamamını sorduğuna göre maaşın tamamını 12 parça demiştik. O zaman 200 ile 12'yi çarptığımızda cevabımızı 2400 olarak bulmuş oluruz. Evet, şimdi diğer sorumuza geçiyoruz. Diğer sorumuzda 30 öğrencinin bulunduğu bir sınıfta öğrencilerin 5 bölü 6'sı gözlüklü ve gözlüklü öğrencilerin 3 bölü 5'i erkektir. Buna göre sınıftaki gözlüklü erkek öğrenci sayısı kaçtır? Bunu iki yöntemle yapabiliriz. Birincisi 30'un 5 bölü 6'sını buluruz. 30'un 5 bölü 6'sını bulurken 30'u 5 bölü 6 ile çarpıyoruz. Burada sadeleştirme yapalım. 5 bölü 6 ve 30'u sadeleştirdiğimde burada 1 kalır. Burada ise 5 kalır. 5 ile 5'i çarparsam 25 eder. Demek ki sınıfta 25 tane gözlüklü öğrenci var. Bu gözlüklü öğrencinin de 3 bölü 5'i erkekmiş. O zaman 25 ile 3 bölü 5'i çarpıyorum. Çünkü 3 bölü 5'i erkek. 25 ile de 3 bölü 5'i çarparken yine sadeleştirme yapıyorum. 5'e böldüm 1, 5'e böldüm 5. Geriye 5 çarpı 3 kaldı. Buradan 15 olarak bulmuş oluruz. Yani gözlüklü erkek öğrenci sayısı 15. Bunu kısa yoldan da yapabiliriz. Nın, nün gibi ifadeler varsa bunların hepsi çarpma anlamına gelmektedir. O zaman 30'un bakın bize söylenen 5 bölü 6'sının bunun da yine 3 bölü 5'i deniyorsa biz direkt bunları çarparız bakın. O zaman bakın şuradaki 5 ile şuradaki 5'i sadeleştirdim. Bunların olduğu yerde 1 kaldı. Şuradaki 30'la da şuradaki 6'yı sadeleştirdim. Burada 1 kaldı. Burada 5 kaldı. Buradan 5 çarpı 3'ten cevabı yine 15 olarak buluruz. Evet, şimdi diğer sorumuza bakıyoruz. Diğer sorumuzda ise diyor ki bize bir simitçi fırından aldığı 150 simitin öğleden önce 2 bölü 5'ini, öğleden sonra kalan simitin 2 bölü 5'ini satıyor. Gün sonunda simitçinin elinde kaç simit kalmıştır? Biz önce ne kadarını öğleden önce satmış onu bulalım. Öğleden önce diyor 2 bölü 5'ini, yani 150'nin 2 bölü 5'ini buluyorum. O halde 150 ile 2 bölü 5'i çarpıyorum. Burada 5 ile 150'yi sadeleştirdik. Burada 1 kaldı. Burada 30 kaldı. 30 ile 2'yi sadeleştirirsem ne olacaktır? 60 çarparsam 60 olacaktır. 60 tane simiti öğleden önce sattı. Peki geriye kaç simiti kaldı? O halde 150'den 60'ı çıkarıyorum. 150'den 60'ı çıkardığımda 90 tane simitimiz kaldı. Bunun da diyor 2 bölü 5'ini satıyor. O halde biz 90'ın 2 bölü 5'ini bulacağız. Yani yine 90 ile 2 bölü 5'i çarpıyorum. 5'e böldüm 1, 5'e böldüm 18. 18'de de 2'yi çarparsam demek ki 36 simit daha öğleden sonra satmış oluyor. Peki geriye kaç simit kalmış? 90 simit kalmıştı öğleden sonraya. 90'dan o zaman 36'yı çıkaracağız. Yani 90 eksi 36, cevabımız buradan 54 olacaktır.
Evet, diğer soruya geçiyoruz şimdi. Diğer soruda Erdem'in aldığı romanın 3 bölü 8'inin 5 bölü 6'sını okumuştur. Yani Erdem romanın 3 bölü 8'inin 5 bölü 6'sını okumuştur. Roman 240 sayfa olduğuna göre Erdem'in kitabı bitirmek için kaç sayfa daha okuması gerekir? Şimdi az önceki sorularda demiştim, nın nün ifadeleri varsa bu ifadeler çarpılır. Yani 3 bölü 8'inin 5 bölü 6'sını okumuş. O halde sadeleştirme yapıyoruz. 3'e böldük 2, 3'e böldük 1. Buradan yukarıdakileri çarptığımda 5, aşağıdakileri çarptığımda 16. Demek ki Erdem romanın 5 bölü 16'sını okumuş. Yani 16 parçadan 5 parçasını okumuş. Geriye kaç parçamız kalacak? 11 parçamız kalacak. O zaman 16'dan 5'i çıkardığımda bakın geriye 11 parça kalmış olacak. Romanın tamamı kaç parça dedik? 16 parça. O zaman biz 240'ı öncelikle 16'ya bölüp bir parçayı bulacağız. 240'ı 16'ya böldük. Buradan bir parçamız 15 olur. Okuması gereken 11 parça kaldığı için 15'te de 11'i çarpıyorum. Cevabımız 165 olarak bulunmuş oluyor. Evet, diğer sorumuzda ise saat 21'de başlayıp 23'te biten bir filmin 4 bölü 15'inde reklam gösterilmiştir. Bu film aynı saatte başlayıp reklamsız şekilde gösterilseydi saat kaçta biterdi? Şimdi öncelikle filmimiz ne kadar sürmüş onu bulalım. Biz 23'ten 21'i çıkarır isek geriye 2 saat kalır. Şimdi 2 saat önce dakikaya çeviriyoruz. 2 saat kaç dakika yapar? 1 saat 60 dakika olduğu için 60 ile 2'yi çarpıyorum. Buradan 120 dakika yapıyor bakın. O halde 120 dakikanın 4 bölü 15'i reklammış. O zaman 120'nin 4 bölü 15'ini buluyoruz. Yani 120 ile 4 bölü 15'i çarpacağız. Burada yine sadeleştirme yapabiliriz. 15'e böldük 1, 15'e böldük 8. 8 kere 4 32. Demek ki 32 dakikalık bir reklam var.
Bize diyor ki bu film aynı saatte başlasaydı, yani 21'de başlasaydı film kaçta biterdi? Demek ki 32 dakika daha erken bitecekti. O zaman film 21'de başlasaydı 23'ten 32 dakika daha erken biteceği için biz 23'ten 32'yi çıkaracağız. Yani şöyle çıkaracağız. 23 0 0'dan 32 dakikayı çıkaracağız bakın. Burada saatlerde işlem yaparken sol taraftan 1 saat alıyoruz. Burada 22 saat kalıyor. Burası 60 dakika oluyor. Çünkü 1 saat 60 dakikaya eşittir. Biz 60'tan 32'yi çıkarırsak ne olacaktır? 28. Burası zaten 22 olduğu için cevabımız 22, 28 olacaktır. Evet, diğer sorumuza geçiyoruz. Diğer sorumuzda bir kırtasiyeci elindeki kalemlerin 1/3'ünü desteler halinde, kalanını düzineler halinde paketliyor. Şimdi şöyle düşünün. 3 tane paketimiz var bizim. Bunlardan bir tanesi neymiş? Desteymiş. Burası deste. Geriye kalan o zaman 2 paketimiz var. 2 paket o zaman düzine olacak bak. Burada soruyla alakalı değil ama deste ve düzineyi karıştırıyorsanız destede kaç tane vardır, düzinede kaç tane vardır? Bazı öğrenciler bunu karıştırıyor. Bunu şöyle ayırt edebilirsiniz. Destede 5 harf var. O zaman 5 harfin katı, yani 5'in katı nedir? 10'dur. O zaman destede 10 tane vardır. Düzinede kaç harf var? 6 harf var. O zaman 6'nın katı ne vardır? 12. O zaman düzinede 12 tane vardır. Şimdi devam edelim sorumuza. İçinde bir düzine kalem olan 30 paket yaptığına göre demek ki 2 tanesi düzineydi, 30 paketmiş. Yani şöyle yapmıştık biz. Kutularımızdan bir tanesi desteydi, iki tanesi düzineydi. İki tanesi şurası 30 paketse o zaman her birine kaç paket olacak? 15 paket.
Bir tane de deste olduğu için şurası da desteydi taradığımız kısım. Demek ki buraya da 15 paket gelecekmiş. Evet. Burada bitiriyoruz. Bu videomuzu da izlediğiniz için teşekkür ediyoruz.